Selam arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Saat gece on birde e, video çekiyorum. Gördüğünüz gibi bir size kanal göstereceğim. Benim videom yükleniyor. Neyse o video yüklensin. Sonra da ben de video atarım. Bakalım. Şimdi size kanal tanıtacağım arkadaşlar. Bu kanala abone ol. Göstereyim ben size. Yusuf Mert Akkaya Pro Homet Minecraft Cenk Çocuk K C T. Bu da hepsi benim kankilerim oyun oynuyor. Böyle bir şeylerden. Ama arkadaşlar biz takla yaparak bir böyle video olabilir arkadaşlar. Takla olabilir yani. Tamam, ben üst üste yapıyorum zaten. Sakın yani neden üst üste yapacağımı olduğunu diyerseniz söyleyeyim ben size. Çünkü üst üste yapmam gerekiyor.
Sen Yehova şahidisin oğlum.
Bakın. E, veletlendim Memo. Bu bakın kanalda size bir şey göstereceğim. Pan e, zehir. Pan zehir. Şimdi o dislike almış. Göstereyim ben size. Dislike nasıl almış? Yanında da köpük atıyormuş yani. Böyle. Neymiş? Sakız çiğniyormuş. Evet. Ha. Bu bileti dikin. Evet. Dikilebiliriz. Bu bir velet de. Bu da bir kötü bir velet. Şöyle bir yüzlü bir. Ama bu King çocuk e, değil bu sadece. Bu bir başka bir. Bu ismili bu. Onun adı neydi normalde? Bilmiyorum onun. Ama onun panzehir de. Şimdi başka adı neydi onun? Sayadanı koymuş bir de. Ee, arkadaşlar size gösteremezse nasıl konuşuyor diye gösteremezse. Ya bu ne ya, bir oyun bir de şöyle bir şeyleri göstereyim. Bakın. Ses çıkıyor mu diye baktırdım. Bak hala bu oyun oynuyor. Oyun oynarsa Brawl Stars'ı hep oynamasın böyle. Sansürler. Koruyan Gamer'ı da böyle yapmış. Korkunç şeyi de atmış. Son ikine de gelelim. Görem kanka olmazsa.
Arkadaşlar selam.
Bugün sizlerle.
Arkadaşlar o S F atmış. Kendine öyle konuşsun diye. Yani şöyle göstereyim ben size. Çünkü böyle yapmış. Abone isim okuma ha. Şöyle o sesini göstereyim normal.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abone isimlerini okuyorum. yirmi beş kişinin abone isimlerini okuyorum. Evet.
Evet.
Eğer sizin de isim
Sesi öyle geliyor arkadaşlar. Başka söyleteyim ben size bu kanalı. Başka kanala bunu söyleteyim. Bakın.
Çok şey var. Bana yaha dediler. O oldu gibi isimle. Sen oradaki ya yapmışsın. Güzel vücuduna yaz.
Bakın. Yemek ya. Ha, ben de söyledim ki ben de. Ama ben oyunu güzel diyorum. Yine anlatmayın diye diyorum. La oğlum bu ne ya? Sese bak Allah'ım mübarek. Bir de yani Yusuf Mert Akaya bu yorumlarına hepsine abone olabilirsin. Başka bunun ya, bir şey demez ya bu. Sesi belki de böyle diğermiş.
Arkadaşlar bu da bende bir de bunda ölme var diyeceğim de.
Ha. Kasabın hikayesi bölüm bir, zombi olsun hikayesi bir. Bakın işte bunlar benim kankilerim işte benim abone olduklarım kankilerim. Bir de şeyler savaşıyordu yani böyle bir oyun oynayan bir kardeş var yani böyle çığlık yazmadı. Yani böyle böyle adamlar böyle savaşıyordu yani. Ben de onu izlemiştim geçen günde. Oğlum ya şimdi ben de biraz bunlara abone oldum işte. Ben de biraz abone olayım dedim. Ben de bunu ilk defa gördüm. Sizler Sinan Ozan'a abone e, olmadıysanız şöyle yazabilirsiniz. Göstereyim ben size. Oynatma siteden göstereyim. Lan Ozaran diyeceksiniz. O Ra. İsterseniz kelime bulduğunuz zaman böyle gidebiliyorsunuz. Bunu görebiliyorsunuz. Ben oluşturdum ben bunu listesine.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın işte.
Beni tanıyorsunuz.
Bunun yirmi dört abonesi var. İşte abone olursunuz tabii ki. Tabii ki abone olun. Kanala abone olun işte. Ha, beğendiğim videolar var. Bunları izledim ben sadece. Ha, ben de şunu izledim. Homeless Map Minecraft Forge bunu izledim ben de. Abone değilsiniz, abone olun. Aynur söyleyeyim bir. Aynur Y S V Yusuf'u diye diyebilirdim ben de böyle ağzımdan. Yani birazcık dişime göre diyorum ben de böyle harflerle. Son teleme bunu da abone olun. Bu da bir kanaldır. Ülkeci bir kanal. Göz denemesi var. Bakın.
Gözlemesi şöyle yavaşlatma şeysi var. He, F B varan bunlar şeyler var. Bunlar böyle. Hadi yakalanalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Dur bir arkadaşlar. Bir kesildi dur. İlk önce bu kanala abone olun. Görevdeyseniz burada görevden yazın burada. Ne kısa Hakan oyuncusu. Harfle diyorum. N A S E E E S H A K A N O Y U N C U S U. Böyle harflerle yazacaksınız. Birleştirerek yazacaksınız. Bunu İngilizceden böyle yapacaksınız. Ama normalde böyle İngilizcesi böyle de anlattım Türkçesi. Ama neyse. Bol bol dislike, bol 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 like atın. Allah. Yanlışlıkla ben öyle dedim. Arkadaşlar siz böyle bizim şey Heh, yükleniyor.